Ben sabah Odada ders çalışılmıyor dedim, çıkayım. Fosforluyla boyarsam ders çalışmış olurum. Fena çalışıyorum be. Ergastik madde ne anlatayım, bir de dokuz taneymiş.
Bunları açıklayacak mıyız bir de? Evet. Evet.
Resinle balsamın farkı. Resinle balsam ne lan?
Balsam resini asitiyle yapılıyordu.
Bunlar bu kadar çok şey nasıl biliyor ya? Ben bu saatten sonra bunları nah ezberlerim. Ders bitmiştir.
Sanma geri dönerim, bir daha seni severim. Ne istedin de vermedim, değerini bilmedin. Artık ben de istemiyorum, git demiştin ya gidiyorum. Sanma uğrunda ölüyorum, hiçbiri.
Botanik sınavına girdim. Beklediğimden daha kolay sormuştu. Ancak ben yine yapamadım. Çalışsam yapılabilirmiş ancak ümidimi kaybettiğim için çalışmayı da bir yerde bırakmıştım. Ama şöyle bir şey var ki vizelerle finaller aynı oranda etkilemiyor ortalamayı. Yani diyorum ki finallere kadar oturup düzgünce çalışırsam günü gününe falan botaniği toparlarım. Çünkü botanik benim hayatta en sevdiğim şeydi. O yüzden çok üzgünüm böyle olduğu için ama toparlayacağım. Şimdi yarınki sınava hazırlanacağız. Bugünkü bitti. Bu kek aşırı iyi ya. Şimdi ikinci sınava hazırlanıyoruz. İkinci sınavımız teknik resim sınavı. Teknik resim sınavı normal sınavlardan daha farklı olacak. Çünkü sınav kağıdımızı kendimiz hazırlayacağız.
Şöhler kağıdı. Ne yapacağız? Sağdan soldan üstten yukarıdan işte bir santime bilmem kaç milim boşluk bırakarak bir çerçeve çiziyoruz. Buraya dik norm denilen zımbırtıya göre şurada gördüğünüz gibi minik kareler var ve hocalar bu karelere acayip dikkat ediyor. Hani işsiz gibi gerçekten oturuyorlar ve sayıyorlar abi. Onun yüzünden güzel bir şekilde buraya dik norm yazısını kullanarak ismimizi, soy ismimizi, işte okulumuzu, bölümümüzü yazıyoruz. Sonra mürekkepleme işlemine geçiyoruz. Kullandığımız kalemler bunlar. Ola ki mürekkeplemede bir hata yaptın, tamam mı? O hatayı geri nasıl alacaksın? Kullandığımız jiletler var. Onunla kağıdı yonta yonta o hatayı oradan silip süpürüyorsun. İşte buna kağıt hazırlama deniliyor. Bunu sınavda zaman kazanabilmek adına yapıyoruz. Çünkü zamanımız çok kısıtlı. Bir saat, bir saatte hem çizeceğiz, hem mürekkepleyeceğiz, hem ölçü alacağız, hem kağıdı sabitlemeye çalışacağız falan. Bayağı zor aslında. Peki bu derste başka hangi malzemeleri kullanıyoruz? Olmazsa olmazımız bu dersin en önemli parçası T cetvel. Burayı masanın kenarına oturtuyorsun ve bununla sadece yatay çizgiler çizebiliyorsun. Ola ki derste boşluğuna geldi, sınavda hele hele. Bunu dik kullandın. Dedin ki dur ya, gönyeyi çıkartana kadar ben şununla düz bir çizgi çizerim. Sınav kağıdını bir bakmışsın elinden uçmuş. Hocaların en gıcık olduğu şey T cetveliyle dikey çizgi çizmeye çalışan öğrenciler. Pergeller aşırı pahalı. Hani diyorsun ki ben bunu bu kadar para verdim abi, bana bir şeyler versin. Sana verdiği tek şey çember. Keşke dolaptan falan alsaydım. Neyse, düştük öyle bir hata.
レモンスカッシュ溶けた氷かき混ぜて無言の時間数えるだけね。ラングラスには青く煙るホライゾン。せめて最後にあなたの瞳見せてほしい、
dört beş kere yıldız çizdik. Ee, üç boyutlu görünümü gözden geçirdik. Ne sorar ne sormaz bilmiyorum. Yani ilk defa bir teknik resim sınavına gireceğiz ama botaniğe kıyasla bu sınava daha çok hazır hissediyorum kendimi. Çünkü botanikte bir çakılmışım. Tam çakılmışım hani öyle. Ve gitgide burası daha korkunç oluyor. Şu son lamba da söndüğünde ha, yarın saat sınavım onda, ben sekizde kalkarım. Birkaç bir şeyler daha çizerim falan.
見せてほしい。
Ee, öyle.
夏のボートレート、おでこにキスした写真、心の奥のアルバムの中、貼っておくわ。 My best friend 強く寄せる何を My best friend なぜか交わし合った二人だった。
Teknik resim sınavından çıktık. Ee, benim sınavım aşırı iyi geçti. Bildiğim her şeyi yapabildim. Klasik soru kısmı vardı. O beni biraz şaşırttı. Onu beklemiyordum ama öğrendiğimiz şeylerdi. Yani bir ölçeği bir ölçeğe çevirmeye çalışıyorduk. Ee, işte kalem boyutlarını falan sordu. Yumuşak kalem nedir? Orta sert kalem nedir? Dediğim gibi iyi geçti ve ben yetmiş, maksimum da seksen falan bekliyorum. Mutluyum. En azından bir sınavım iyi geçti. Şimdi orman mühendisliğine giriş sınavı, e, fizik ve matematik sınavım kaldı. Onlar da tahmin edersiniz ki son güne kalmış durumda. Ama araya bir hafta sonu girecek ve hafta sonunda e, iyi bir çalışmayı planlıyorum.